Hayatını değiştirmek için sadece bir adım atman yeterli. Bugün seni daha güçlü bir versiyonuna dönüştürecek ilk adımı birlikte atıyoruz. Kendine yeni bir başlangıç yapmaya hazır mısın? Hayat küçük değişikliklerle büyük sonuçlar doğurabilir. Bugün seni harekete geçirecek, düşünce biçimini değiştirecek ve daha güçlü bir insan olman için ipuçları vereceğim. İlk adım zihinsel engellerini aşmak. Kendine güvenmek, hayallerini gerçekleştirebilmek için en önemli anahtardır. Unutma, senin potansiyelin sınırsız. Bugün bir adım at, yarın farkı gör. Hayatındaki değişimin ilk adımını atmak için bu videoyu izledikten sonra bir şeyler yapmaya başla. Hedeflerini belirle ve onlara ulaşmak için her gün küçük adımlar at. Çünkü büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Kendini değiştirmeye hazır mısın? O zaman ilk adımını atmaya hemen başla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer bu video sana ilham verdiyse beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Hayatına dokunacak daha fazla içerik için bildirimleri açmayı unutma. Unutma. Her gün bir adım daha ileri gitmek seni hayal ettiğin kişi yapacak.